Aleviler de yani Anadolu'daki bu topraklarımızdaki Alevilerin inanç ve ibadetinde çok önemli bir sosyal kurumdur. Bu sosyal kurum yalnız bu topraklara özgüdür. Nasıl bu topraklara özgüdür? Yani müsahipliği herkes anlatır. Ama mayalandığı yer ise Anadolu Kızılbaş Alevi ocaklarına bağlı talipler arasında bu mayalanmıştır. Kentlerde yok, kentlerde Alevi Bektaşi dergahları var. Oralarda bu yok ama küçük yerleşim birimlerinde, Alevi ocaklarının dağıldığı küçük yerleşim birimlerinde bu daha çok maya tutmuştur. Niye? Biri birini kontrol etmişler. Aynı zamanda da bir insanların, bireylerin birbirini kontrol etmesi. Öyle söz verip, ikrar verip onu yabana atmak yok. Aynı zamanda bir kontrol sistemi de var.
Denetleme mekanizması oluşturuyor aynı zamanda.
Tabii. Denetleme mekanizması kim tarafındadır? Kendi içinde. Kendi içinde bunu yapmıştır.
Evet.
Nedir? Bir Alevi yerleşim biriminde. 10 haneli, 50 haneli, 100 haneli bir yerleşim biriminde. İnsanlar geçmişte hep birbiriyle müsahiptiler, kardeştiler. Niye? Tabii şimdi bu sosyal kurum niye doğdu diye akla gelir.
Neden gerekli?
Neden gerekli? Bu sosyal kurumun ortaya çıkan yegane sahibi, yegane sebebi birbirini sahiplenmek içindir. Birbirini sahiplenmek için, birbirine yardım etmek için, birbirinin değerlerini koruyup kollamak için, birbirinin evlatlarını, ailelerini, bütün varlıklarını karşılıklı koruyup kollamak için bu sosyal kurum oluştu. Ve o sosyal kurum oluştuğu için de yüzlerce yıl bu böyle geldi bugüne kadar. O ikrarın kuralları işte demin söylediğim gibi gençler birbirine söz verir. Biz müsahipiz, müsahip olalım. Ailelerinin rızalığını alırlar. Anne baba.
İlk başta kendi aralarında bunu.
Tabii önce kendi aralarındadır. Yani kimse kimseyi zorla müsahip yapamaz. Öyle bir dayatma olmaz. Çünkü gönülden bir istek ve arzu olmalı. Bir, bu gönüldeki arzu ve istek bir, gençlerin arasında olur. İki, bu iki gencin bu gönül birlikteliğine aile bireylerinin rızalık vermesi. Annenin, babanın, akrabanın, amcanın, dayının eyvallah birbirine yakışırlar ve biz bu aileleri tanıyoruz, birbirimize de tanıyoruz. Bizim çocuklarımız müsahip olursa biz bu ikrarda sadakatle bunu yürütürüz, bu olur konusunda bir rızalık verirler.
Evet.
Ve işte o iki genç kendi pirlerinin, köye gelen dedelerinin, seyitlerinin huzurunda bir ikrar verir. Önce bir ikrarla bağlanır. Yani o iki gencin birbirine ikrar vermesi bir dua ile Kendilerine müsahipliğin belli kuralları falan telkinlerle anlatılır ve onlar bir yıl boyunca o köyde beraber yaşarlar. Gezerler, toplanırlar, otururlar, konuşurlar. Yani köylü aynı zamanda birbirine pirin huzurunda ikrar veren bu gençleri bir yerde kontrol ediyor. O bir yıl boyunca böyle bir kontrol altında tutulurlar. Bir yıl sonra tekrar bir Hızır Cemi veyahut da bir müşkülü halletmek için bir cem varsa veyahut da onun ötesinde bu iki müsahibi hazır cemaatin huzurunda onların ikrarlarını yeniden alıp müsahip olduklarının alenen ilan edilmesi için bir cem düzenlenir, bir cem yapılır ve orada bunların müsahipliği tasdik ve tescil edilir. Pirlerin beyanı ve desturuyla, himmetiyle, hazır cemaatin de şehadetiyle. Yalnız bu iki erkeğin birbirine söz vermiş, geçmişte hep bu söylenmişse de aslında genç kızların da birbirine ikrar vermesi yegane sebebi herkesin, toplumun kardeş olması. Bunu esasen müsahipliğin esas çağrışımı birbiriyle kardeş olması.
Evet.
Acıları nasıl ki birlikte acıları sevince dönüştürmek için bir çaba veriyorsa, sevinçleri birlikte bölüşerek onu dağıtıp büyütmek istiyorlarsa hem acılı günde hem sevinçli günde her şeyi birlikte bölüşüp dolayısıyla içinde yaşadığı toplum bireylerinin hepsinin o sevinçli günlerde beraber olmalı, acıları da küçültmek için beraber olmaları içindir bu sosyal kurum. Bu sosyal kurumun en büyük özelliği odur. Varlıkta, yoklukta, acıda, kederde, her yerde beraber olmak için toplum bireyleri hepsi birbiriyle müsahip olur. Dolayısıyla öyle olduğu zaman o toplumda bir ayrılık, gayrılık düşünemez. İnsanlar birbirini kontrol eder, birbirini sahiplenir, birbirine sahip çıkarlar. Öyle olduğu zaman da bu toplumda kardeşlik, birlik, beraberlik hep oluşmuştur ve yüzlerce yıl bu inanç o sosyal kurumların üzerinde gelişerek günümüze kadar gelmiştir. Sosyal kurum dünyada emsali bulunmayan bir sosyal kurumdur. Yaşatanlar aşk olsun. Kinden, kibirden, hasetten, dünya malından, her şeyden vazgeçer. Yalnız sevgi ve insan der, kardeşim der. Sahiplenir. Yani külli varım onundur diyecek kadar engin gönüllü olurlar. 50'lere veya 60'ları misal veriyorum ya. Ondan sonra köyden kente göç ettikten sonra bu sosyal kurum her gün gittikçe törpülenmiştir.
Her gün gittikçe törpülenmiştir. Yani onun için diyoruz ya, ocaktan uzaklaştıkça soğursun. Yani ateş, ocak anlamında onu diyorum. Ateşe ne kadar yakınsan o kadar ısınırsın, ne kadar uzaklaşırsan o kadar soğursun. Şimdi sen gelenek ve göreneklerde köyden uzaklaşmışsın. Pirinden, mürşidinden, efendim kirvenden, müsahip kurumu olan, müsahipli olan ailelerden uzaklaştıkça bu sosyal kurum da zayıflamış. Gelmiş kentlerde yerleşmişler. Zaten burada örgütlere girmişiz, cemevlerimiz oluşmuş, işte taziye evleri oluşmuş vesaire. Ama birbiriyle müsahip olma konusunda maalesef o kurum yaşatılmamış, o çıra yanmamış. O çıra maalesef sönük. Ama bu geldiğimiz 8 yıl içinde ben bu cemevinde aileleri veya da gençlerden birisinin gelip de işte biz müsahip olmak istiyoruz. Veyahut aileler bizim çocuklarımız birbirini seviyor, bunlar müsahip olmak istiyorlar de inanç kurulunda bunlara bir dua verelim, bunları bir çağıralım, bunları müsahip edelim diye bir tanesine rastlamadım. Şimdi ben rastlamadığıma göre Mersin'de inanıyorum ki diğer kurumlarımızda da farklılığı yoktur. Onun için bu sosyal kurum dünkü gibi değildir. Dünkü gibi olmasına da imkan yoktur. Ben onu görüyorum. Bu konuda belki bir kısım bizi izleyen Alevi kanat önderlerimiz, dedelerimiz falan bunu diyebilirler. Aslında dede niye böyle? Evet, görünen köye kılavuz istemez. Bu sosyal kurum 1950'lerden önceki gibi, 40'lardan önceki gibi Alevi yerleşim birimlerinde müsahip olanların kardeşlikte birbirine ikrar verdikleri gibi bir daha biz bu kentlerde ne İstanbul'da, ne Ankara'da, ne Mersin'de, ne Bursa'da, ne Konya'da, ne de bir başka yerde, İzmir'de. Bunu oturtamayız, olmaz. Bunun koşullarını, şartlarını göremiyoruz. Onun yerine, bu sosyal kurumun yerine aynı özellikleri taşıyan kurumda hizmetler yapılmalı ve ona hazır olmalı ve o bir sosyal, o sosyal kurum veya da o ikrar, o çalışma bu müsahiplik sosyal kurumu gibi insanların birbirine ilişkilerini sağlamalı.